Arkadaşlar, Ömür Dünyası'na yirmi sekizden hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün birlikte G T A beş oynarız hem de PlayStation beşten arkadaşlar G T A Online oynayacağız arkadaşlar. Hadi videomuza başlayalım arkadaşlar. Devam etmiştim. Şuradan ya. Oha. Şuradaki evlere bakalım arkadaşlar. Ben ev beğendim. Oo. Bu ev kaç liraymış arkadaşlar, bakalım. Arkadaşlar kanala abone olmayı merak etmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu üstte arkadaşlar şey vardı arkadaşlar. Bin abone olmak istiyorum. Beni ne olur bin abone yapar mısınız arkadaşlar?
Chimpanzini Bananini. Let's merge these two bananinis together.
yüz kırk bir bin lira. Şu an bizim yüz beş bin sekiz yüz elli beş liramız var.
We are almost there.
Dolarımız var.
Feel it. Watch this. Lirili larila. Elefante nel deserto che cammina.
Mehmet abicim sesini kısar mısın? Tamam.
Chain reaction. La vacca Saturno Saturni.
Evimizi satabilir miyiz? Sonra satalım. İlk önce bir görevler yapalım. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Arkadaşlar bu herkesi öldürüyor bu. Bu bunlardan dikkatli olun G T A Online oynayanlara. Dikkatli olun arkadaşlar. İşaretlediğimiz yere gidelim arkadaşlar. Şu H. Oraya gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar ev alacağız. Araba alacağız. Diğer şey, şeyler yapacağız arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. Arkadaşlar karnenizi aldınız mı? Karnenizi aldınız, karnenizi aldınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar size iyi tatiller diyorum. Yaz tatili geldi. İyi tatiller. İyi tatiller arkadaşlar. Tek, bazı şeyler tekrarlıyorum ben. Birisi gördünüz mü arkadaşlar?
Boneca Chimpanzini bananini.
Yes.
Chimpanzini bananini. Frigo Camelo.
Sessiz olacağım.
İyi sessiz ol. Abicim sessiz ol.
Frigo Camelo. Frigo Camelo.
Arkadaşlar ben gideyim. İşaretlediğim yere gideyim arkadaşlar. Durdurayım be. Geldiğimde açarım arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Heh. İyi görmüyorsanız biraz ilerleteyim. Heh. Heh. Hadi. Arkadaşlar gidiyoruz hadi. Arkadaşlar ikincisi geldi. Arkadaşlar on on like gelirse arkadaşlar bunun ikincisi gelecek. Bunun ikincisi gelecek. Minecraft videosu gelecek PlayStation'da. Ama arkadaşlar deneme sürümü. Öyle paralı değil. Herobrine'i göremiyorum. Deneme sürümü. Deneme sürümü, sürümü olmasaydı Herobrine'i görebilirdik. Arkadaşlar o motor motor. Arkadaşlar şu işaretlediğim yere gidersek bir, bir çok para kazanıyoruz. Neyse su. Şu motor.
Hayır arkadaşlar, özür dilerim. Motor da hızlı olduğu için arkadaşlar düşebilirim. Arkadaşlar bakın haritayı büyütebiliyorum. Böyle kalsın mı arkadaşlar? Arkadaşlar parola G T A beş. Şifre G T A beş yazarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Karbüratör. on altı dakika, on altı, on altı buçuk dakikamız kaldı. Hadi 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 hadi. Hadi. Orada mıyız? Kır. Pardon. Gelmeleri için on beş dakika kaldı hadi. İnşallah çıktım ya. Alo lava. Çıka çıka. Arkadaşlar bu silah geçerlidir. Ben yaptıysam özür dilerim. Arkadaşlar çok fenalar. Öleceğim galiba. Cappuccino Assassino. Çok sıkıyorlar. Nereye saklanmalıyım? Sniper'ım yok. Arkadaşlar bir like'ınızı alabilir miyim arkadaşlar? Ne olur. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şarjım bir tek öldüm arkadaşlar. Öldüm ya. Yine de. Ölme. Aa, ölmemişim. Koş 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 koş. O şeyleri alalım. Koş.
Al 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 al. Ne? Kaç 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 kaç. Tamam onu da al. Evet ya. Hadi al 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 alsana. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bitireceğim arkadaşlar. Hızlı gideyim. Arkadaşlar G T A Online internetli olduğu için zaman geçici oluyor arkadaşlar. Motor nerede? Şuna al şuna. Arabayı al. Araba değilmiş. On dört olsun. Çekil çekil. Çekil araba. Siktir git. Arkadaşlar özür dilerim. Aa, git git git. Arkadaşlar sizin için nasıl gidiyorum? Ah, arabayı kontrol edemem. İki dakika kaldı.
Oo. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu kadar yapabildim arkadaşlar. Yetiştiremedim. E, e, bitirecektim arkadaşlar. Onu arabaya götürüp bitirecektim. Ama zamanım olmadığı için arkadaşlar götüremedim. Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mutlu kalın.